Lerzan'ın doğum günü partisi nasıldı? İçerisi kalabalık mıydı?
Çok güzel bir doğum günü, çok eğlenceli, çok değişik bir tarz. Alişan'dan hiç beklemediğim bir organizasyon yapmış, paraya ilk defa kıymış çocuklar. Alişan'a baba olmak çok yaradı, bütün cimriliği gitti.
Bu sefer herkesin ağzını açtı.
Selam çocuklar.
Az önce pastanız bitti. O da kırmızı. Siz de böyle çok şıksınız.
Aşk gecesi bu gece. Bu arada hepinize gerçekten çiğ köfte dağıtacağız. Biraz sarımsak da çiğ köfte dediler bize. Ay yoğurdu verdik. Yok, bir konumuz var bizim, o yaptı sağ olsun. İlk bana kaptırdılar. Şimdi size de ikram edildi. Yok artık. Olsun, idare ediyoruz. Bu gece her şey free. De yürüyebilsek, kız bize spor ayakkabıyla gelin dedi ama riske atamadık biliyorsunuz. Gelsin, onda 1.90 boy var, o gelsin. Biz nasıl giyeceğiz spor ayakkabı? Ama gerçekten çok güzel bir nişan olacak. Instagram'dan takip ediyorum. İnanılmaz eğlenceli. Bir kere mutlu olmasına çok seviniyorum. Biz yeni barıştık. İlk geldiğim yer onunla ilgili nişanı. İnşallah düğünü de en kısa zamanda olur ve çok mutlu olurlar. Hemen de bir erkek çocuğu bekliyorum onlardan. Soruya bakar mısın? Ekranlarda zebellah gibi çıkıyorum. 47-48 kiloyum ama ekranda böyle 1.70 boy, 60 kilo falan çıkıyorum ama Allah'tan zayıfım. Güzel çıplak gözleriniz beni böyle görüyor. Ne mutlu bana. Çok teşekkür ediyorum.
Durdu.
Herkes mutsuz.
Delirdi. Bir şey söyleyeyim mi? Bana soruyor hani Lerzan'ı tanıdığımı bilen kişiler neye delilendi diye. Bir bakalım neye delilenmiş. Efendim Lerzan Mutlu sosyal medya hesabından öyle bir şey paylaştı ki, ay bana arkadaşım yollamış, hadi bugünün bilmecesi diye. Türkiye'nin gelmiş geçmiş, hatta başkasıyla evliyken iki kızını çocuklarını bırakıp başka bir adama kaçan, Türkiye'nin gelmiş geçmiş en büyük eski nokta nokta ve Türkiye'de evli nokta nokta adam kalmayan eskinin meşhur nokta nokta kaçakçısı ve onun zavallı kızı kimdir? Bilin bakalım dedi. Dün akşam sosyal medya karıştı. Herkes bu acaba kim dedi. Benim bunu bilmem 3 saniye sürdü tabii. Daha ilk cümlesinde çözdüm kim olduğunu.
Bir şey söyleyeyim. Bu kadar ismi yazsaydı daha iyiydi.
Ya
Ne gerek var yani?
Ha?
yani arkadaş ya bir SS demek zor değil. Bunu bilmemek zor değil.
Ama bilmece sormuş, heyecanlı.
Ama 30 sene öncenin
Daha paylaşmış sonra.
Evet tabii, daha devam. Bir video gelecek, bekleyin. Sil yalvarırım mesajlarınla birlikte. Birazcık daha eğlen. Şizofren mitoman, hayal dünyasında yaşayan zavallı, insanlara iyilik yapmayın, öpmen gerekirdi zavallı, cahil dönek. Tersini okurken zorlandım.
şimdi kadın kavgasının arasına pek erkekler girmezler biliyorsun ve çok tehlikelidir.
Çok fazla detaya girmeyeceğim, girmek de istemiyorum. İsmi geçen ve geçmeyen, ima edilen kişileri biliyorum. Olmadı Lerzan diyorum. Aranızda husumet olabilir. Kanlı bıçaklı olabilirsiniz. Alışveriş varsa mahkemeye ver. Hakaret varsa mahkemeye ver. Bu şekilde ağır ithamlarla
Şimdi Lerzan'ın bunu yapıp yapmamasını sonrasında eleştirin. Öncesinde ne demek istiyor bir çözmek lazım. Çünkü siz konuya hakim olduğunuz için izleyici şu an anlamadı. Bir post daha var, onu paylaşayım çünkü kafalar yandı. Siz konuya hakimsiniz ama izleyici diyor ki ne oluyor?
Ne oluyor?
Ne oluyor diyor. Şimdi Lerzan, Alişan ve Buse'nin düğününden bir fotoğraf paylaşarak bir şey ima ediyor. Diyor ki ne güzel bir düğündü canlarım. Bazen özleyip story'den giden ama film rulosuna kaydettiğim. Canlı yayınlardan açıp açıp izliyorum. Sizi sevenlere de izlettirsem mi? Bir tanesinde çok ağır hakaretler var ama bütün piyasanın bildiği kafamın tasının atmasına ramak var. O zaman yaparım diye aslında açık açık bir tehdit. Diyor ki benim canımı sıkma, benim elimde bir video var.
tehdit.
Bunu da paylaşmama ramak kaldı. Haddini bir bil diyor birine.
Bu video bir tek onun elinde mi var? Kendinde mi olduğunu zannediyor?
Sanmıyorum.
Alişan'ın düğününden beri ortalıkta dolaşıyor. 1000 defa seyrettim. Bir defa değil ki 1000 defa seyrettim.
O neden onu söylüyor biliyor musun? O videonun ilk şeyi telefonunda olan o. Onun canlı yayınından çıkıyor.
Tamam hayatım.
Sen o izlediğin görüntüler Lerzan'ın telefonundan çıkıyor. Yani onun canlı yayınında.
Hayatım tamam da sen telefonundan millete bunu dağıtmışsın. Alan almış zaten, milletin elinde dolaşıyor. Hatta ismi geçecek olan şahsa ki ben söyleyeyim, Nevin Serengil ve Seren Serengil ile ilgili yazdıkları. Sen zaten tehdit amacı için de sağda solda bunu kullandırtmışsın. Buna gerek yok ki bu meydan okumaya. Varsa bir derdin aleni yazarsın bunu.
Peki neye sinirlendi bu kadar?
Aynen.
Ha?
Yani bu kadar kaçak göçek bir kavgaya gerek yok ki.
Tehdit kötü. Tehdide ve şantaja karşıyım arkadaşlar. Varsa delilin, varsa söyleyeceğim bir husumetin, verirsin mahkemeye, cezasını verir. Kimse suçlu.
Şimdi ne oldu? Neye delirdi? Ne oldu? Durup dururken bunu yapmadı.
Onu bilemiyoruz işte.
Bu 2 senelik mevzu değil mi?
Meselenin bunun üzerinden git. Bu tehdit.
Rahat kavgası olabilir mi ya?
Ya bu tehdit usta her türlü kavga olabilir. Duyduğu bir şey olabilir. Kendisiyle ilgili bir haberin yorumu olabilir. Olabilir de olabilir.
Yanlış, yanlış, yanlış.
Anladın mı? Ama bu yanlış. Bu yanlış. Seren'i sevmem ayrı mesele. Bak silmişimdir defterimde. Ama ve lakin bu yanlış. Yani
Tehdit olayına ben de karşıyım.
varsa bir derdin, derdinin üzerinden yürürsün. Böyle aba altından sopa gösterip bir video var ki o video... Ya senin var dediğin video elden ele geziyor.
İyi de Lerzan...
Tehdide, şantaja ben de karşıyım.
Hatta bir ara yayınlandı bile bildiğim kadarıyla.
Yok öyle bir şey.
Hayır, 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 hayır. Hayır, olay ne?
Yayınlanmadı.
Olayı şöyle anlatayım o zaman, durun. Şimdi senin o elden ele dolaşıyor dediğin video hiçbir yerde yayınlanmadı. Bu bir, bu arada herkeste de yok.
Yayınlanmadı.
Sen gözünle birebir izledin mi?
Alişan'ın düğününde çekilmiş görüntüyse ya ben seyrettim görüntüyü.
İzledin mi? Birebir izledin.
Birebir seyrettim görüntüyü.
İzlettiren kim? Söylemeyeceksin.
Söylemiş.
İyi, o videoyu izledin yani.
Belki izlediğin görüntünün haricinde bir görüntü de olabilir.
Duymuş olabilir misin? Ay bir dakika, şöyle.
Hayır.
Şimdi bu Alişan ve Buse'nin düğününde herkes canlı yayın yapıyor.
Evet.
Aynı masada oturuluyor birçok sanatçı.
Evet.
İşte bahsettiği kişi Seren Serengil dediniz. Onlar hepsi aynı masadılar. Orada canlı yayın açılıyor içeri gelin damat falan girerken. O sırada Lerzan'ın telefonundaki canlı yayına sözler ve hakaretler takılıyor. Birine söylendiği iddia edilen hakaretler var.
Evet.
Sonra rica minnet o fark ediliyor. Bir süre sonra izleyenler yazıyor. Nasıl yani sen hakaret mi ettin? Şimdi ne kadar detayı vereceğimi bilmediğim için bir yerde duruyorum. Aslında kime hakaret ettiği, kime laf söylediğini falan biliyoruz ama onunla alakalı da bana hani yürü derlerse yürürüm.
Durmakta da fayda var.
<laughs> Ama ben yine böyle anlatayım. Neyse. Sonrasında Lerzan kapatıyor yayını ve tuvalete gidiyor. Koştur koştur arkasından bunu sil, silmezsen ölürüm, biterim, mahvolurum falan diye zorla Lerzan'ı bir anda o telefonda sildiriyorlar.
Peki o aradaki geçen süre içinde bu videoyu hiç mi bir tane akıllı kaydetmemiş?
Sonra ha işte sonuç itibariyle kaydedeni var, o su Lerzan da diyor ki bana sildirsen de benim diyor şeyime takılıyor, hani silinsen bile kalıyor
Heh. Tabii, tabii.
Evet.
ya, ben de duruyor diyor, hani benimle böyle diyor şey yapıyorsun, sana bir iyilik yaptım diyor zamanında. Sil dedin sildim. İsteseydim silmez seni zor duruma düşürürdüm. Bugün niye kaşınıyorsun diyor. Bir şey de canını sıkmış. O da sana bir iyilik yapmıştı. Bu iyilik demek ki yapmamam gerekiyormuş diyor. Şimdi siz direkt Lerzan'ın yazdığı üzerinden gidiyorsunuz ama neden yazdı? Ne oldu? Peki Lerzan bunu bir 10 saniye daha
Onu da o anlatacak, ben anlatmayacağım ki.
Evet.
söyleyeyim. Lerzan bunu yazdıktan sonra Lerzan'a ve annesine neler söylendi? Bunun devamı var. Şimdi burada sadece Lerzan'a söylenirse olmaz. Bir sürü şeyler dönüyor şu an.
Hadi o zaman onları da bize göster,
Sonrasında diyorsun.
Onları
söyle.
Ama bak
söyleyemeyiz yayında. Yayında
Söyleme.
Elif'ciğim
verebileceğimiz cinsten değil
Ha.
diyorsun ki o bunları yazdıktan sonra diyorsun.
onlar. Öncesini bilmiyorum. Yani.
İşte biz de Lerzan'ın başlangıcı yazdıklarından kaynaklı biliyoruz. Aralarında ne döndü, ne paylaşıldı, ne konuşuldu ya da bir arkadaş grubunda ne geldi. O zaman yazılacak olan şu: anası, kızı, çoluğu ona kaçmıştı, buna gelmişti, buydu muhabbeti yerine en direkt vuruş Lerzan televizyonculuk yapmış bir kadın. Program yapmış ve kadın da yaptığı dönemde de bunun hakkını veren ender 3 kadından bir tanesidir ha masaya oturan. Üstüne yani senin dışında sanatçı olarak söylüyorum.
Tamam.
O zaman
Direkt söylemiyorsa bir bildiği vardır bak.
Şimdi
Ben Lerzan'a bir şey söyleyeyim. Bu arada Lerzan benim tanıdığım Lerzan. Ya siz de tanıyorsunuz ama benim gerçekten birebir böyle dostluğum da olduğu için söyleyeceğim. Son söylenen lafların altında kalmaz.
Kaya Mutlu
Bir şey de yapacağım derse bunu yapacak.
Hani birileri diyor ya şey paylaşmaz etmez, videosa paylaşırdı gibi yorumlar var.
Ben sana başka bir şey söyleyeyim mi? Vardır.
Tamam.
Paylaşabilir. Paylaşabilir. Karşı tarafta başka şeyler çıkartır ortaya paylaşır. Ortalık simsiyah olur.
Ama Lerzan, abi bak Lerzan durup dururken birinin bir şeyini paylaşmıyor ki.
Çamur olur.
Diyor ki ben sana bir iyilik yaptım.
Tamam.
Bakın konuda bir şey kaçırıyorsunuz. Kimse kimsenin özel hayatını ifşa etmiyor.
Elifeciğim ben sana...
Ben sana bir iyilik yaptım.
Tamam.
Tamam.
Sen de diyor bir şey yapmış ki.
Ne yapmış?
Yaptığım iyiliği işte orayı bilmiyoruz. Onu Lerzan söylüyor.
Ha, onu da Lerzan söylesin.
Neye dellendin Lerzan?
Ben şunu söyleyeceğim.
Neye dellendi?
İyiliği yapacaksın, tutup denize atacaksın.
Bitti.
Yarın öbür gün çıkartıp önüne hiç fark etmez kime
Kime yaptığına da dikkat edeceksin.
Bitti.
yaptığı.
Kime yaptın?
Ben
O zaman hepimizin birbirinin üzerine alacağı var. Onun bana iyiliği var, benim ötekine var, öteki. Bu böyle değil. Ben sana yapmıştım da bu muydu? Bak bugünkü dert ne mesele ne onu bilelim. Niye Lerzan telefonlara çıkmıyor mesela? Bugün arkadaşlarımız arıyor, yayına girmeden Salih Keçeci arıyor, sabah Serkan arıyor. Niye çıkmıyor kimsenin telefonuna?
Şimdi şu da bir gerçek.
Dostane bir hesap çıkar, Salih'e der ki Salih abi, off the record meselenin aslı bu. Bil bilmemezlikten gel.
Meselenin aslı şu. Evet, Lerzan'ın yazdığı, isim vermeden yazdığı, İspanya'da yakalanıp tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılan 16-17 yaşındaki kızıyla da kaçıp Türkiye'ye gelen Nevin'le Seren.
Ya Salih 30 sene olmuş ya.
30 sene bunu kaşımanın, bilinmeyen bir şey gibi anlatmanın, imalı yazmanın bir anlamı yok.
Yani
Aba altından sopa göstermeye de gerek yok. Seren'le alakalı işte evli bir adamla beraberdi bilmem neydi deyip kepsler de çıktı geçtiğimiz haftalarda. Seren açıklamasını da yaptı. Ben de sevmem Seren'i fazla son zamanlarda. O da beni sevmez son zamanlarda fazla ama adaletli olmakta fayda var. Bu iki kadının da geçmişinde konuşulacak çok şey var. Konuşuldu. Yarın da konuşulur bunlar. Birbirlerinin arasında bu şekilde devam ederlerse bataklığa döner. Tu kaka, sen daha fazla tu kaka, dibini bulamayız.
ya tencere dibin kara, seninki benden kara.
Gerek yok uzamasına.
Evet,
Ya.
Ben de böyle.
evet.
Bir de Salih ben bu kaçak dövüşü sevmiyorum abi.
Açık açık konuş.
Ben kardeşim burada adıyla bahsediyorum.
Açık açık konuş.
Sonra şikayet eder içine gidip savcıya ifade veriyor muyum?
Bitti.
Niye söyledin kardeşim dediğinde kamuya mal olmuş bir sanatçı benim konuştuklarımı sosyal medyada konuşuyor, gazetede konuşuyor. En çok konuşma hakkı olan benim diyerek gidip aslan gibi savcıya ifademi veriyor muyum?
Bitti.
Sen ne saklıyorsun kardeşim? Anasıydı buymuş da öteki bu. Neymiş derdin? Elindeki video. Kardeşim tehdit etmeyeceksin. Aha bu deyip atacaksın.
Buradan ne çıkar biliyor musun?
Ben sana kıyak yapmıştım da seni silmiştim de oydu da annesi. Ya.
Buradan ne çıkar biliyor musun? Bazıları bir şeyler çekiyorlar. Karşı tarafta çektikleri kişiye şantaj yapıyorlar.
Şu kadar dolar, şu kadar TL ver, yoksa yayarım.
Salih bak.
Ay o bu durum burada verecek örnek değil.
Bu çok yanlış.
Bak bir şey söyleyeyim mi?
Çok başka ama.
Bu çok genel bir anlatım.
Evet ama burada
Şu video
Bu çok genel bir anlatım.
söylersen yanlış.
meselesinden dolayı ismini vermeyeceğim. Ama benzer bir böyle üstü kapalı vuruşu başka birinin daha Seren'e yaptığını biliyorum.
Olabilir.
O videodan dolayı.
Olabilir.
Konuştuğumuz videodan dolayı.
Olabilir.
Peki bir şey
Günü gelirse.
Tahmin ediyorum.
söyleyeceğim. Neden bu kadar peki birileri Seren'e onu falan yapıyor?
Tahmin ediyorum.
Şunu da düşünmek lazım. Neden insanlar Seren'e bunu yapıyor?
Biz niye düşüneceğiz? Seren düşünecek onu. Niye bana bunu yapıyorlar diye.
Tabii canım.
Hayır.
O Seren'in problemi.
Ben yorumcu soruyorum.
Ha.
Ha.
Yoksa benim de problemim değil Seren'in problemi de. Hani neden Seren'e bunu yapıyorlar o zaman?
Nedenini söyleyeyim.
Seren de bugün yorumculuk yapıyor. Belki o da birilerinin damarına basıyor. Şöyle söyleyeyim ben Seren Serengil'i tanımam etmem.
Seren de birilerinin damarına basıyor.
Aynı işi yapıyoruz. Ama onun yaptığı işi ben yaparken suçlu oluyorum. Anlatabiliyor muyum? Yani hani o yapıyor ya, aynısını ben de yapıyorum. Ben suçlu oluyorum. Bana da demediğini bırakmadı. Durup dururken özel hayatımdan girdi, onu yaptı sosyal medyadan. Bana, ben tanımam etmem.
Öyle mi?
Şimdi durup dururken bana özel hayatıma hakaret etti. Kadınları savunuyorum diyor ama bir kadın olarak beni özelimden vurdu. Ben de hiç onaylamadığım bir şey maalesef ama mecbur kaldım uzaklaştırma kararı çıkartmaya. Çünkü durup dururken bana, demek istediğim şu, yani insanlar birbirinin damarına zaten Seren Serengil de bunu bana durup dururken yaptı. Hani şimdi yorumlarken tabii ki kartlarını açık oynaman lazım, şudur budur.
Ben
Lerzan gizli kapaklı bir şey yapmaz, açık açık konuşur eder. Buradaki mevzuyu baştan niye böyle başladı, sinirlendi onu bilmiyorum. Ama her iki taraf için de şunu söyleyebilirim bir kadın olarak. Geçmişten değil, bugünden gitmek lazım.
Evet.
Ama işte
Söylüyorum ya.
geçmişe dönersek
Ya 25 sene
ama
çıkamayız içinden.
daha fazlası var.
En yakın geçmişe gidelim. Lerzan'ın yaptığı da rahmetli Oya Aydoğan'ı o programdan kopmasını sağlamasıydı.
şunu söyleyebilir miyim genel olarak?
İkisine de söylenecek çok şey vardır.
Genel olarak şunu söylemek istiyorum ama bazen de, yani bunu gerçekten bu isimlerden çıkarak söylüyorum. Bazıları da gerçekten geçmişini o kadar kolay unutup bugün hiçbir şey yokmuş gibi davranıyor ki. Hani siz de burada hatırlatıyorsunuz ya birçok insanın geçmişini.
Ay ay.
Hatırlatmıyor musunuz? Siz de hatırlatıyorsunuz.
Bence şu paylaşımı yaptığında ay bana arkadaşlarım yollamış diyor ya. Bence Seren'e değil. Önce Nevin ablaya yürüyor. Sonra en sonunda diyor ki onun zavallı kızı. İlk girdiği ve yönlendirdiği ve işaret ettiği kişi Nevin abla. Nevin Serengil'e yapıyor.
Evet. İşte durup dururken saldırmaz yani.
Nevin abla mı bir şey paylaştı acaba?
Ne oldu acaba?
Ya da Nevin abla mı bir şey yazdı çizdi?
Ana kız birbirlerinden habersiz bir şey yapmazlar.
Şimdi o zaman şöyle yapalım.
Yaptılarsa da Lerzan söyleyecek.
Şimdi onu bilemiyoruz.
Neye gidecektik bu arada?
Ben bağlayayım mı?
Ben Lerzan akşam soracağım.
Toparlayayım mı? Toparlayayım mı? Kadının düşmanı kadındır.
Aa!
Kadının düşmanı kadındır. İddia ediyorum, yazıyorum, bu bir. Kadın zaten erkek için değil, rakibi için süslenir, makyaj yapar, güzelleşir.